Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eskiden sevdiğiniz birinin hayatınıza tekrar geri dönmesini istiyorsanız onu geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya kendi resminizi, buraya arkadaşınızın resminizi koyuyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı lavaboda yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde bu kişinin size yavaş yavaş döneceğini göreceksiniz. Ama daha profesyonel, ayrıntılı bir şey yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iğneli büyü dediğimiz bir işlemdir. Eğer ki evinizden sürekli iğne çıkıyorsa biri evinize iğneli büyü yapmıştır. Bu büyüyü ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir yapacağımız işlem. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.